Poncikplay. Merhaba arkadaşlar, bugün Toca Boca'ya yeni gelen evi alacağız. Çok ponçik e, Toca Boca videosu istiyordu. En çok oylama ona gelmişti. So, biz de sonra dedik ki Toca Boca videosu neden çekmiyoruz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Pop, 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 pop. Bu ne? Bütün hepsi bu kıyafet oldu. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Evet. Şimdi ben bugün sizlerle birlikte yeni evi alacağım. Aa, aa. Evet. Gördüğünüz gibi yeni ev. Pop, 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 pop. Romantik sahil evi. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ben bunu alacağım. Evet. Aldım. Hangi yere <laughs> yapacağım bilmiyorum. Bu yüzden buraya yapıyorum. Pum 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 pum. Böyle kadar evim vardı. Bütün evler vardı. Şimdi yeni ev. Evet arkadaşlar, yeni evin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi denizi var. Nedense kıyafetimize bir şey olmuş. Evet, gözüm de yok bura. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Burada bir sürü eşya var. Evet, ponçik de var. Gördüğünüz gibi buradan başlıyor ve burada bir oda var. Ve burada oda var ve balkonumuz var arkadaşlar. Eylül burada kalsın. Buraya yatak odası yapabiliriz. Gördüğünüz gibi böyle bir ev. Şimdi düzenleyelim. Evet. Önce yeni eşyalara bakacağım. Gördüğünüz gibi yeni eşya olarak bu şey var. İki tane yatak. Bu eşya var. Buradaki morlular. Ve burada iki tane halı var. Burada mor dolap falan var gördüğünüz gibi. Mor raf. Ve çok güzel. Gördüğünüz gibi uyumlu şeyler var. Tanımışsınızdır. Diğerine geçtiğimizde böyle bir jacuzzi var. Tuvaletimiz var. Ve aynısı. Ayna var. Ve başka bir şey yok burada. Bir böyle bir şey var. Bu ne? Aa. Evet, mutfağa geldiğimizde böyle bir şey var.
Bu mu? Mutfakta bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi bir bu var. Ve bu var. Sandalye olarak bunları koymuşlar arkadaşlar. Of, bayağı şey var. Böyle şeyler koymuşlar gördüğünüz gibi. Evet, sonra koltuklarda çok tatlı şey var. Lamba da güzel şeyler var. Böyle bir tane şey var. Aa, çok güzel. Ve burada dekorasyonlar var. Çiçekler var. Çok güzel. Ve normal müzik şeyi var. Evet. Duvar kağıtları olarak bunlar var. Falan filan. Evet, şimdi başlayalım. Ben önce yatak odasından başlayacağım. Veya salondan mı? Böyle bir şey yapacağım. Aa, oyuncakları görmemişim. Yemeklerde de güzel şeyler var. Böyle yapıyorum. Güzel. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım. Şimdi buranın rengini değiştiriyorum. Böyle yapacağım.
Evet, böyle bir şey yapıyorum. Güzel oldu. Nerede? Yok oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle dekorasyon yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bitiyor. Ama bence çok güzel, süperdi. Evet arkadaşlar, evi yapabildiğim kadar hızlı yaptım. Gördüğünüz gibi böyle. Bu gitar çalınıyor mu? Ha. Gördüğünüz gibi bir adada bu ev. Evet, bu evin içi. Burası bence güzel oldu. Ve burası da var. Evet arkadaşlar, <laughs> umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.